According to the block above, which picture shows the step just after shaping the pizza base demiş arkadaşlar. Yani aşağıdakilerden hangisi pizza hamurunu şekillendirdikten sonraki adımdır diye sormuş arkadaşlar. Tarifin şu kısmında arkadaşlar bakın, shape for the pizza base, yani pizza tabanını şekillendirmiş. Peki sonraki adımı neymiş arkadaşlar? Spread the pizza sauce on it. Yani pizza sosunu üstüne sürüyoruz arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Which of the following is correct according to the invitation card above? Yani bu karta göre hangisi doğrudur demiş. The event will be $10 for two students demiş. Yani iki öğrenci için 10 dolar ödenecek demiş arkadaşlar. Fakat öğrenci başı 10 dolar olduğunu söylüyor. Yani iki öğrenci için 20 dolar ödenecek. A seçeneği yanlış. B seçeneğinde the invitation card is for a graduation party. Yani bu davetiye kartı bir mezuniyet partisinin kartı demiş arkadaşlar. Metnin şu kısmına baktığım zaman we are leaving school and organizing an event. Yani okuldan ayrıldıkları için bir etkinlik düzenliyorlarmış. Okuldan bir insan neden ayrılır? Mezun olacağı için ayrılır arkadaşlar. O halde B seçeneği doğru seçenek olarak gelecek. According to the table above, which of the following can Peter and Nicole go together? Yani aşağıdakilerin hangisine Peter ve Nicole beraber gidebilir demiş arkadaşlar. Baktığım zaman ikisinin de hoşlandığı bir yeri bulmam lazım. Going to the book fair, yani kitap fuarına gitmek arkadaşlar. Peter etkileyici buluyor. Nicole ise müthiş buluyor arkadaşlar. Yani ikisi de kitap fuarlarından hoşlanıyor diyebiliriz. O halde cevabımız A seçeneği olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bol bol kitaplar var ve kitap fuarına birlikte gidebilirler diyeceğiz. According to the speech bubbles above, which question are the teens answering? Yani hangi sorunun cevabını vermişler diyor arkadaşlar. Cevaplara bakalım. I chat with my buddies on social networks. Yani sosyal medyada kankalarıyla mesajlaşıyormuş. Mike, Helen'e baktığım zaman I visit cultural pages on social networking sites demiş. Yani sosyal sitelerde kültürel sayfaları ziyaret ediyormuş Helen. Tom da arkadaşlar I usually upload my photos on my social network account. Yani sosyal medya hesabına genellikle resimlerini yüklüyormuş. O halde sosyal medyayı ya da Sosyal medya sitelerini neden kullanıyorsunuz sorusunun cevabını vermiş olmaları gerekiyor. A seçeneğinde how often do you use social networking sites? Yani ne sıklıkla kullanıyorsunuz, bunun cevabını vermemişler. How many friends do you have on social networks? Yani internet, yani sosyal medya hesaplarınızda kaç tane arkadaşınız var demiş. Bunun da cevabını vermemişler. C seçeneğinde for what purpose do you use the social networks? Yani ne sebeple buraları kullanıyorsunuz? Cevaplarını vermişler arkadaşlar. Bir tanesi mesajlaşmak için, bir tanesi bilgilenmek yani kültürel siteleri ziyaret etmek için, bir tanesi de fotoğraflarını yüklemek için kullanıyormuş. Cevabımız C seçeneği oldu. Which of the following is correct according to the graph above? Yani bu grafiğe göre hangisi doğru? A seçeneğinde nobody uses fax anymore. Yani kimse fax kullanmıyor demiş fakat bu yanlış, %5 kullanıyor. A seçeneği gitti. Doğru seçeneği arıyoruz. The usage of letter and fax aren't equal demiş. Yani mektup ve fax eşit değiller demiş arkadaşlar. Fakat burada baktığım zaman ikisi de %5 ile eşit olduğunu görüyorum. B seçeneği de yanlış. C'de almost half of the people use the internet. Yani neredeyse insanların yarısı internet kullanıyor demiş. Baktığım zaman %45 ile neredeyse yarısı internet kullanıyor. O halde cevap C oldu. Which of the following completes the blank according to the daily planner demiş arkadaşlar. Yani bu diyaloğu bu planlayıcıya göre hangisi tamamlar? Okuyalım. Hi David, what's up? Merhabalar, nasılsın? Not bad and you? Fena değil, sen nasılsın? Mike da fine. I'm starting an archery course at the weekend. So I need to buy some arrows, but I don't want to go shopping alone. Would you like to come with me? Yani arkadaşlar okçuluk kursuna başlayacakmış hafta sonu ve bunun için de bir şeyler satın alması lazımmış. Yalnız gitmek istemiyormuş. Benimle gelmek ister misin diye David'e soruyor. David de diyor ki I'm a bit busy at the weekend, yani hafta sonu biraz meşgulüm, but it depends on the time. Ama zamanla göre değişir. When are you planning to go shopping? Yani alışverişe gitmeyi ne zamana hani planlıyorsun? Yani saat kaça planlıyorsun? Mike da demiş ki in the afternoon, yani öğlen vakti demiş. David de arkadaşlar let me check my daily planner demiş ve öğlen vaktinde ne yapıyor arkadaşlar? Bakın saat 3'te arkadaşlarıyla beraber film izliyor. O halde şıklarda bunu arayacağız. Cevabımız D seçeneğinde arkadaşlar. I am watching a film with my buddies. Yani arkadaşlarıyla, kankalarıyla beraber film izliyor. Cevabımız D oldu.
According to the speech bubbles above, says something bad about holiday. Yani kim tatilin kötü yönleri hakkında konuşmuştur demiş. Sally'e baktığımız zaman ancient places attracted my attention. They were incredible. Yani antik yerler benim dikkatimi çekmekte. Onlar gerçekten inanılmaz demiş. Bu olumlu bir yönünü söylemiş arkadaşlar. Steve'e baktığım zaman it was too hot. Yani çok sıcaktı. So I felt tired. Yani yorgun hissettim. It was an unpleasant vacation for me demiş. Yani benim için hoş olmayan bir tatildi demiş. Yani Steve hava çok sıcak olduğu için bu tatilin onun kötü bir tatil olduğunu ve onun için kötü geçtiğini söylemiş. O halde cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Which of the following is not correct according to the brochure above? Yani bu broşüre göre hangisi doğrudur? A seçeneğinde there is no information about the place of the camp. Yani kampın yeriyle ilgili bir bilgi verilmemiş demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Yeriyle ilgili bilgi verilmemiş. Teenagers can do four different activities during the camp. Yani bu kampta gençler 4 tane aktivite yapabilirler demiş arkadaşlar. Baktığımız zaman bu aktiviteler de burada. Paragliding, diving, rafting ve rock climbing yapabiliyorlarmış. Yani 4 tane aktivite yapabiliyorlar. B seçeneği de doğru. C seçeneğinde you must pay extra money for the equipment and breakfast demiş. Yani arkadaşlar ekipmanlar ve kahvaltı için ekstradan para ödemeniz lazım demiş arkadaşlar. Fakat şurada ekipmanların bedava olduğu söylenmiş. Burada da arkadaşlar ödenilen paranın içinde kahvaltı dahil olduğu söylenilmiş. O halde ekstra para ödenmeyecek. Cevabımız C seçeneği. Which of the following is not suitable to the rules above? Burada arkadaşlar sınıf kuralları var ve aşağıdakilerden hangisi buradaki boşluk için uygun değildir demiş arkadaşlar. Raise your hand to speak, yani konuşmak için el kaldırmalıyız. Sınıfta bunu yapmalıyız. Doğru. Bring necessary materials for the class. Gerekli materyalleri sınıfa getirmeliyiz diyor arkadaşlar. Bu da yine sınıf kuralları arasında yer alacak. A seçeneğinde be respectful to your friends, yani arkadaşlarımıza saygılı olacağız. Evet, sınıf kuralları arasında. Don't eat or drink during lessons, yani dersler devam ederken yiyecek ve içecek içmemeliyiz ya da yememeliyiz demiş. Bu da yine doğrudur. Sınıf kuralları arasındadır. C seçeneğinde keep your bedroom tidy demiş. Yani yatak odamızı temiz tutmalıyız demiş arkadaşlar. Bunun sınıf kurallarıyla pek bir alakası yok. Cevabımız C seçeneği.
According to the speech bubbles above, who is talking about a problem as the result of not enough rain? Yeterince yağmur yağmamasının sonuçlarından kim bahsediyor demiş arkadaşlar. Peter'la başlayalım. Peter soruyu sormuş zaten arkadaşlar. What will be the most threatening problem in the future? Yani geleceğin en tehdit edici problemi hangisidir demiş ve bununla ilgili de yetersiz yağmurla ilgili cevap veren birisini arayacağız. Eric'e baktığımız zaman arkadaşlar, I think droughts will be a great danger in the future demiş. Yani kuraklık arkadaşlar geleceğin en tehlikeli problemi olacakmış. Kuraklık neyden dolayı olur arkadaşlar? Yeterince yağmur yağmamasından dolayı olur. Biz de zaten şıklarda bunu arayacaktık arkadaşlar. O halde cevabımız Eric oldu, A seçeneği.